Şimdi hain bir plan yapıyoruz. La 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 la. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar bugün harika bir videoyla karşınızdayım. Bugün oğlum Yankı ve yeğenim Rüya'ya harika bir sürpriz yapacağız. Onun için bir mağazaya geldik. Buradan harika bir havuz alacağım. Kocaman bir havuz alacağım ve bu havuzu bahçede onları açıp onları habersiz bir şekilde bahçeye davet edeceğim. Efsane olacak. Rüya tam bir deniz manyağı. Yankı da keza öyle. Harika olacak. Çok heyecanlıyım o yüzden. Bu arada arkadaşlar son videolarımda altına yazmışsınız yorum olarak çekiliş istediğinizi söylediniz. Ben de sizleri kırmak istemiyorum ve bu video özel tam 500 TL'lik sürpriz bir hediye sizlerin olacak arkadaşlar. Bir çekilişimiz var. Çekiliş için açıklama kısmını okuyabilirsiniz ya da aşağıda sabitlemiş olduğum yoruma da göz atabilirsiniz. Çekilişin detayları orada. Hadi gidelim şu harika havuzu alalım. Kardo havuz tarafı bu tarafta. Burada bulabiliriz onu. Kardo bunları gördün mü? <laughs> Hulk.
Oo, çok iyi.
Kanka galiba öteki tarafta. Şu tarafta olması lazım. Kankam burada. Kardo. Kardo aldık. Bayağı ağır, bayağı büyük bir şey. Detayları birazdan vereceğim arkadaşlar açarken. Hadi hemen gidelim. Sabırsızlanıyorum. <laughs> Harika, harika bir havuz bekliyor bizi. Evet arkadaşlar, bayağı ağır bir havuz. Beklediğimiz havuz. Havuzun detaylarını size birazdan açarken vereceğim söylemiştim. Şimdi isterseniz havuzu kurmaya başlayalım. Hem bir yandan da size havuzun ne kadar büyük olduğunu göstereyim. İnşallah burası yeter. Burada böyle kocaman bir alan yarattık. Rüya ve Yankı çıldıracak. Çıldıracak. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar bu havuzun toplam metre olarak 3 metre 5 santim ve yüksekliği yani derinliği tam 76 santim. Neredeyse 1 metre yani şuralarda falan olacak yani. İnanılmaz. Zaten çocuklar kolluklarıyla falan girecekler çünkü bayağı yüksek büyük bir havuz. Benim tek korkum buraya sığmamasına ama tahminim sığacaktır diye düşünüyorum. 3 metre çok çok rahat sığacaktır. Bunun dolumu da biraz uzun sürecek. O yüzden annelerine dedim ki saat 5 gibi akşam hem havuz da biraz ısınmış olur. Saat 5 gibi getirin dedim. Onlara hem orada çok güzel sürprizlerim de olacak. Havuzun içini bazı şeylerle dolduracağım. Kaçırmayın. Efsane bir video geliyor. Bu arada bir şey daha ekleyeceğim. Havuz kendi kendine temizleme özelliği var gördüğünüz üzere. Buradan şurada o alette. Bunu da yapacağız. Umarım çalıştırmayı başarırız. Hadi gelin havuzu çıkartalım. Kanka bu kalkmaz. Ben sana söyleyeyim.
Hadi be.
Böyle. Maşallah yani. Maşallah. Umarım delmeyiz yani. Şişirmesi de bayağı uzun sürecek. Şöyle bir açalım bir görelim yani. Bayağı bir büyük. Bunun şişirmesi için bir şey var mı bakalım ona. Şişirme için tahminim hiçbir şeyimiz yok. Rezidans kısmı filtre yani. Fişi bile var. Bu suyu devir daim ediyor herhalde içeride. Bunu bayağı bir araştırdım, buldum. Hani Türkiye'de böyle bir şey olduğunu gerçekten bilmiyordum. Yurt dışında birçok videoda izledim. Rüya ve Yankı gerçekten çizecek. Özellikle Rüya su manyağı. Kime çekti acaba yani? Acaba kime çekti yani biliyorsun. Annelerine çekmiş olabilir. Geçtiğimiz haftaki videoyu hatırlayalım mı? Hadi hatırlayalım.
Kanka, kanka, kanka. <laughs> İşte görmüş olduğunuz gibi bu video manyak olacak. Önce biz havuzumuzu bir şişirelim, büyütelim. Ondan sonra da bekleyelim. Evet arkadaşlar, havuz bayağı büyük dediğim gibi. Bunu şimdi buraya bir koyuyoruz. Havasını şişirmemiz lazım. Bayağı bir uzun sürecek hava. Buradan havayı basmaya başlayacağız. Yani bunun yüksekliği suyla birlikte yükselecek ve havuzu öyle şişirecek diye tahmin ediyorum. Biraz mantıksız geliyor olabilir. Yani biz beyazı şişireceğiz. Beyazı şişirince su onu kaldıracak yukarıya. Havuzun buraları gördüğünüz gibi bakın beyaz. Bu onu yukarı kaldırıyor. Su burayı yukarı kaldıracak. Hadi beyazı şişirelim ve doldurmaya başlayalım hemen. Bunu yapan arkadaşlar, aileler olursa da bilginiz olsun. Şu mavilik şişmiyor. Burası bakın tek tek kat çünkü. Herhangi bir kat göremiyorum ben burada. Büyük olmasının da en büyük sebebi o herhalde. Hadi bir şişirelim beyazı. Şimdi böyle yapabiliriz. Biraz vaktimizi alacak. Şişirelim. Bayağı iş ama Allah'tan şu ayak pompası bayağı rahat. Bir yandan şuraları bir açalım şöyle. Güzel. 10 numara. Evet arkadaşlar, şöyle bir havuzu bir açalım dedik. Açtık, gördüğünüz gibi zemin düz. Burada herhangi bir şişirilecek bir şey yok gibi duruyor. Tek parça çünkü. Bunun içine muhtemelen suyu dolduracağız. O su bunun altına sızacak ve altıyla birlikte bunu kaldıracağını düşünüyorum. Bir deneyeceğiz. Bir deneyelim bakalım ne olacak. Bizim şu anda bir filtreyle işimiz var mı?
Yok.
Yok. Sonraki günler için filtreyi bağlayabiliriz de şu an için ihtiyacımız yok buna. O yüzden buraları kapattık. Mantıklı olan da o bizim için. Hortumumuzu da şimdi buraya takalım. Suyumuzu bir güzel dolduralım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi hortumumuzu alalım. Okey. Bunu buraya takıp bunu da bir güzel sıkarız abi. Kardo suyu açıyorum.
Tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, suyumuz doluyor görmüş olduğunuz gibi şurada. Bakın. Buradan böyle yavaş yavaş doluyor. Girişinde herhangi bir sıkıntımız yok. Suyumuz doluyor havuzun içinde. Havuz doldukça bunları yukarı çıkartacak diye düşünüyoruz. Yankılı Rüya'nın gelmesi 2 saat var. 2 saat içinde burası dolması lazım. Su yalnız çok sıcak. Peki kanka, sana bir şey soracağım. Ben bu kadar buna uğraştık da bu havuza ben girmez miyim?
Girmez misin? <laughs>
Her türlü girerim. Yankı'yla Rüya bir gelsin, onlara bir sürprizimizi yapalım. Habersiz bir şekilde gelecekler. Anneleri onların eşyalarını da yanında getirecek. Dehşet olacak bakalım. Doluyor artık, bekliyoruz arkadaşlar. Sonrasında yeniden birlikteyiz. <laughs> Manyak olacak. Hepimizin bildiği gibi arkadaşlar, milli sporumuz ne? İzlemek. Oturup izlemek. Bize izleniyor mu orada?
Lan ne doluyor be.
Harbiden oğlum ya, biz hastalık herhalde bizde. Bizde var herhalde bu. Ama gerçekten diğer yandan Rüya'yı ve Yankı'yı düşünemiyorum bu havuz karşısında neler yapacaklarını. Sabırsızlıkla onların gelmelerini bekliyorum. Beyler iyi izleyin, iyi. İyi izleyin onu. Aksatmayalım. Güzel doluyor. Ben böyle bir şey görmedim ya. Maşallah.
Evet arkadaşlar, vakit geldi çattı. Birazdan burada olacaklar. Birkaç dakika içinde aradım Özlem'le Selma'yı. Getiriyorlar çocukları. Şimdi suyumuz doldu, bakın isterseniz. Şuraya kadar geldik. Dediğim gibi eğim olduğu için biraz buradan biraz daha derinmiş gibi görünüyor. Orada biraz daha su az oldu ama çok değil yani, gözle görülür bir şey değil. Suyu kapatalım, başlıyoruz. Okey. Şimdi bekleyelim gelsinler. Wow. Bunun derinliğine bakar mısın arkadaşlar? Kocaman oldu. Bu arada arkadaşlar Rüya bana hep şey diyordu. Ben Yankı'ya hani renkli toplarla böyle arabayı doldurdum ya. O videoyu izlemiş, diyordu ki bana, dayı bana da sürpriz yap, bana da sürpriz yap. Al sana Rüya sürpriz. Bu arada Rüya'ya başka bir tane daha sürpriz planım var. Onu yapacağım. Şaka planı. Yine böyle çok şirin, çok hoşuna gideceği bir şaka. Bunu yapacağım. Ama ondan önce şu an bu sessiz niye konuşuyorum biliyor musunuz? Şu an geldiler muhtemelen. Arabalar çünkü burada. Herhalde toparlıyorlar annelerin haberi olduğu için. Birlikte yürütecekler onları. Kapı çalar birazdan. Çok heyecanlıyım oğlum. Çok çok mutlu olacaklar. Göreceksin bak.
Aynen.
Siz de göreceksiniz. Özellikle Rüya su delisi ya. Su delisi yani. Ve sürpriz var. Suyun içine katacağımız bazı sürprizler var. İzleyin. Evet arkadaşlar, geldiler galiba.
Zile bassana.
Geldiler galiba. Kim o? Kim? Siz mi geldiniz? Başka kimse yok mu? Aa, Rüya, Yankı orada mı?
Evet tabii ki.
Cevap vermiyor, herhalde utanıyor.
Utanıyor. <laughs> Açıyorum o zaman. Peki size sürprizim ne sizce?
Top havuzu.
Top havuzu. Bilmiyorum. O zaman sizi sürprizle baş başa bırakıyorum çocuklar. Ta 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 ta.
Aa!
Rüya nasıl?
Büyük Yankı. Fena. Yankı çok büyük.
Sürprizimi beğendin mi Rüya?
Evet.
Koşun bakalım, koş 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 koş.
Yankı sürprizimi beğendin mi?
Evet.
Beğendin mi babacığım? Ağzı kulaklarında beğendin mi diyorum. Gülüyor sadece. Şimdi bir şey soracağım ben
Ben korkuyorum şu anda boğulurum diye.
size. Yanınızda peki mayonuzu, şortunuzu getirdiniz mi?
Anne götürdü mü bir şey?
Tabii ki de götürdüm.
<laughs> Rüya getirmiş.
<laughs>
Yankı senin var mı?
Bir şey diyeceğim.
Varmış herhalde. Annesine soralım. Söylemiş, var mı?
Bilmiyorum, var mı Yankı? Sanki koyduk galiba.
Evet.
Evet.
Anne ben atlamak istiyorum.
Evet. O zaman hadi bir an önce gidin giyinin. Ben de giyeyim şortumu. Suya gidelim. Hadi koşun. Bir şey söyleyeceğim. Kolluklarımızı takmayı unutmuyoruz. Hadi başlayalım. Hadi giyinin. Hadi giyinelim arkadaşlar. Acayip olacak. Çok eğlenceli. <laughs> Evet arkadaşlar, biz hazırız. Girelim mi suya gençler?
Ya ben korkuyorum ya.
Allah'ım yarabbim. Yankı korkuyor. Yankı korkuyor musun sen?
Ben girmeye
Hayır, çünkü babası yanında. Bunun da dayısı yanında. Değil mi Rüya?
Hayır.
Haydi giriyoruz o zaman. Ben önce giriyorum, sonra sizi alacağım, tamam mı?
Ay.
Aa!
<laughs> Ay.
Aa, ben girdim, bayağı büyük, bakar mısınız?
Baba bayağı bir büyük mü?
Arkadaşlar benim resmen dizime geliyor şu anda.
O bayağı soğuk yani buraya giremez. Bayağı soğuk, ben buraya girmem.
Girer girer. Zaten çok durmayacağız, çok soğuk olabilir.
Baba beni buradan al. Hadi kucağına al beni ilk önce. Aa, gidiyorum. Ay.
Hadi gel bakalım. Yankı gel.
Ay.
Gel bakalım.
Uy.
Oo, bastım.
Aa, buz gibi, buz gibi.
<laughs> Sevdiniz mi?
Ay.
Oh. <laughs>
Bir şey diyeceğim, orası niye derin?
Orası niye derim biliyor musun? Oraya doğru şey olduğu için, oraya doğru yattığı için. Bakayım buraya oturabiliyor muyum bu arada?
Ay.
Oturuyorum ama bırakırsam kendimi bayağı şey olabilir.
Arkadaşlar.
Yankı arabalarını gezdiriyor arkadaşlar. Rüya. Rüya sen ne yapıyorsun? Peki dal bakalım Rüya nasıl dalıyor?
Hayır, dalma, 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 dalma.
Rüya o zaman şöyle bir şey yapalım mı? Omzuma gelecek mi?
Hayır, atacaksın biliyorum, hayatta geldim.
Atmayacağım. Atar mıyım burada? Burası deniz değil ki Yankı.
Ay, ay, ay.
Rüya gel. Gel bakalım.
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Oh.
Arkadaşlar az önce <laughs> gördünüz mü olayı? <laughs> Orayı kesmek zorunda kaldım. Çünkü burada bir bayram havası açtı bir anda. Su hani başından beri, havuzu doldurduğumuzdan beri o denge olayı var ya, burada bir eğim var diyoruz hani. O eğim yüzünden benim de buraya gelmemle, çocukların bile buraya gelmesiyle su bir anda buradan bastı ve arka tarafa doğru boşaldı, gördünüz mü? Şelale gibi oldu bir anda. Bir anda akınca böyle Özlem oradan koştu, Selma geldi falan, böyle tuttuk bunu kaldırıyoruz, hep birlikte kaldırdık, tekrar yerine koyduk. <laughs> Tekrar gördüğünüz gibi hortumu koyduk. Şu anda böyle hazırız.
Ay.
Hazır ve nazırız.
Ay, korktum ben. Ya baba, değil yapma, değil yapma.
<laughs> Yankı tabii o heyecan anında biraz şey oldu, rahatsız oldu. Sudan çıkmak istedi şimdi, suya girmiyor, ne bilmiyorum.
Anne ben şey oldum.
<laughs> Yalnız o öyle bir şeydi ki buradan böyle sırt yatsam buradan böyle sonuna kadar gidersin bahçenin.
Tırt tırt yapıyor. Hayır.
Ben atlıyorum gençler, ben atlıyorum.
Baba ben.
Hazır mıyız? Peki ben yere vurur muyum size? Ama vursam bir şey olur.
Bir dene ya da bir şey olmaz be abi.
Ay.
Direkt ayaklarımı vurdum yalnız, gördünüz mü? Hadi gelsene Rüya.
Atarsan ben korkuyorum.
Oh.
Ay.
Ne yapalım biliyor musun? Gel.
Hayır, sakın yapma. Denediğim şeyi yapma baba.
Gel.
Denediğim şeyi yap. Yapma.
<laughs> Evet Rüya tamam. Rüya ısladık. <laughs> Rüya sen bana tut, sen bana tut.
Hayır yapma.
Hadi bakalım ya Rüya, bir dakika 3'ten geri sayalım, öyle tutmak yok.
Hayır.
Şimdi kafamı suya sokacağım olacak bak, sokmak istemiyorum.
Öyle bir ıslatacağım.
Sırf sen bu heyecanı yaşa diye. Sokmuyorum.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Son 1, 2, kulaklarımı takayım. 3.
Ben de kendimi ıslatıyorum onu.
O zaman ben de seni ıslatıyorum. <laughs>
Bu da zor.
Yani ben bu kadar uzun boyluyum ve bildiğin bakar mısın?
Artık oldu yeterli.
Evet, Yankı da bir de tekrardan birlikte ısındı Yankı suya.
Dayı, dayı, dayı. Artık
Rüya sana soracağım. Sen bizim geçenki videomuzu izledin mi? Sen izledin mi Yankı? Hani annenleri havuza attığım suyu videoyu.
hangi videomuz var? Evet izledim ben onu.
Beğendiniz mi?
Evet.
Beğendiniz. Peki anneler nerede şu anda, nerede anneler? Nerede?
Havuzda değil.
Şimdi hain bir plan yapıyoruz. Bana bakın bana. Hain bir plan yapıyoruz. Bu hortumla. <laughs> Hortumla annelere su atıyoruz. Tam karşıda oturuyorlar. Çaktırmayın.
Hayır.
Çok tatlı. Evet arkadaşlar, plana hazır mıyız? Hain plan hazır mıyız?
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Daha yüksek.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz kızlar?
Ah.
İyi misiniz? <laughs> O zaman yatalım.
Ay baba ya.
Yatalım.
Eyvah.
Oo! <laughs> Peki. Oh. Bir dakika arkadaşlar, Yankı Rüya efsane bir atlayış yapıyormuş. 3, 2, 1 başla. <laughs> Bu kadar suyu seven bir kız ben bir çocuk görmedim. <laughs> Yankıcığım senin saçların hiç ıslanmadı ama. Bence ıslatmalıyız. Islatalım mı? Hani biz seninle banyo yaptığımız zamanlar ne yapıyoruz? Sen benim başımı ıslatıyorsun. Islat bakalım kenara.
Kurudu mu senin saçın bakalım?
Islat.
Oo bayağı kurumuş ya, bence ıslat.
Allah.
Yani.
<laughs> Gel hadi.
Bir de biliyorum.
Aa.
Yapma.
Aa.
Ben de yapayım mı?
Aa.
Wow.
Su. Bekle bekle sayacağız.
Dondum dondum.
Tamam. 3, 2, 1, atla. <laughs>
Eyvah top geliyor.
Top geliyor. Oo.
Top.
Bakayım ben bunu yüzebiliyorum.
Yüzme bence.
Oo, bayağı havada kalıyorum yalnız. Peki ben bir şey söyleyeceğim. Size şimdi ikinci bir sürprizim var. Getireyim mi? İkinci sürprizi istiyor musunuz?
Evet.
Bekleyin o zaman, geliyorum.
Arkadaşlar acaba dayım neler götürecek? Oyuncaklar mı götürecek acaba? Araba falan dinozor.
Çocuklar, bunlar ne? <laughs> Peki bunları havuza dökelim mi?
Top! Evet.
O zaman başlayalım ya. Çocuklar geliyor. Hanginizin kafasını aşağı dökeyim önce?
Geldi.
Bir şey olmaz.
Benim.
Geliyor.
Bu ne ya?
Yankı gel sana şimdi yapayım. Hazır mısın? La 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 la. Hadi bir iki tane daha var, onları da atalım.
Doldu.
Rüya sen bana dedi ki dayı Yankı'ya sürpriz yaptın. Şaka yaptın, bana da yap. Al sana şaka.
Ay.
Nasıl, güzel mi?
Evet.
Geliyor. Evet, sonuncu topu kim istiyor? Bir dakika, onu yukarıdan dökeceğim. Geliyor.
Ben.
Oh.
Tamam.
Çocuklar ben de geliyorum.
Tamam gel dayı.
<laughs> Yalnız ben böyle yüzersem bu su düşebilir. O yüzden ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Atlayamıyorum da çok üzgünüm. Ama şöyle.
Hayır Allah geliyor.
Şöyle.
Hayır.
Woohoo!
Dayı ben de çünkü
Oğlum renk toplarla yüzmek çok güzel değil mi?
sandalye. Ah.
Toplar kanka etrafımı sarıyor. Acayip bir zevkli oluyor.
Sıcak.
Kesinlikle arkadaşlara tavsiye ediyorum orada.
Acaba. Dayı.
Yapın yani bunu.
Bir dakika gel. Oy. Ben de. Dayı ben de yapacağım böyle.
<laughs> Daldırız alıyor.
Dayı.
Yalnız su acayip ısındı ya. 5, 4, 3, 2, 1, atla! <laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim çocuklar. Sevdiniz mi?
Evet.
Aa, daldığını sanıyor ya. Allah'ım yarabbim.
Daldım.
Öldü. Ne daldın lan? <laughs>
Atlıyorum.
1, 2, 3, atla!
Nereye gidiyorum ben o tarafa doğru.
<laughs> Bir yere gidiyorsun ya. Bahçede Ne oldu?
Anne.
Toplar içine girdi, kafandan aşağı gidelim.
Hadi.
Kafandan aşağı. Oğlum, tamam çok sıcak. Al sana, al sana, al sana. Al sana su savaşı.
Ya dayı yapma.
<laughs> Arkadaşlar bir daha artık daha çılgın videolarda tekrardan görüşmek üzere.
Tamam. Ben atlıyorum.
Bir dakika çocuklar, bir son bir soru.
Aa.
Sevdiniz mi?
Evet.
Sen sevdin mi Yankı?
Ben. Dayı bak şöyle yapacağım. Bay bay arkadaşlar.
Dur tamam biraz daha. <laughs> Hayır, yapacağını da gösteriyor öncesinde Yankı ya. Neyse arkadaşlar, daha fazlası için videoyu beğenmeyi unutmayın.
Baba.
Kanalımıza abone olun.
Bay bay.
Ve gülmeyi unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz. Toplar sallanıp yukarı ve aşağı iniyor.
<laughs> Evet böyle hareket ediyor değil mi? <laughs> Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay dedi gitti ya.